Ekmek ve Gül Kadın Platformu. Biz geldik. Kocaeli Üniversitesi Ekmek ve Gül Kadın Çalışmaları Atölyesi ile beraberiz bugün. Sizleri arkadaşlarımla tanıştıracağım. Öncelikle ben Kübra Alas, Kocaeli Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik öğrencisiyim. Ayrıca bu topluluğun da bir üyesiyim. Kadın mücadelesini savunuyoruz hep beraber. Şimdi sizi Gizem'le tanıştıracağım. Gizem.
Merhaba, benim ismim Gizem. Soyadım Ulutaş. Gazetecilik 3. sınıf öğrencisiyim. İletişim Fakültesi'nde okuyorum. Ekmek ve Gül'le 3 sene önce 1. sınıfta tanıştım. Ya Ekmek ve Gül'den tabii buradaki arkadaşlar da kısa kısa bahseder ama benim açıkçası şöyle size söyleyebilirim. Yani ilk kez bir yerde kendimi kadınlarla bu kadar yakın hissettiğimi biliyorum. Çünkü burada hani biz Ekmek ve Gül Atölyesi'nde hani bir şeyler yapmaktan çok hani hepimizin en kötü anlarında yanında oluyoruz. Ben İletişim Fakültesi'nde okuyorum, biliyorsunuz hani medyada hani diziler olsun, haberlerde olsun. Kadın daha çok hani güzellik açısından değerlendiriliyor. Biz Ekmek ve Gül'le hani bunları yıkmaya çalışıyoruz. Ayrıca bizim şöyle bir şeyimiz var, tiyatro topluluğumuz. İki arasında ayın 25'inde biz daha kadın oyununu oynadık. Daha ben tecavüz bir işçi bir kadın bundan bayağı tebrik aldık, beğenildi. Çünkü biz bunu 8 Mart için yapacaktık aslında ama biz bunu yetiştiremediğimizden kaynaklı biz bunu büyük bir oyun yaptık sonrasında. Tabii imkansızlıklarımızdan dolayı sahne bulamadık. Daha sonrasında kendi sahne bulmaya çalıştık. Yerli ve milli oyun istendi biz. Biz yerli olmadığımız için sahne bulamadık. Tabii görüyorsunuz ki yine sanatta da bir engelleme var. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kadın mücadelesinde tiyatronun da yeri var. İletişim Fakültesinde de öyle, gazetecilikte, yönetmenlikte de kadınlar her yerde.
Dedi Gizem. Şimdi sıra Şeyma arkadaşımızda. Şeyma.
Merhaba, ben gazetecilik Birinci sınıf İletişim Fakültesi'nin öğrencisiyim. Ben Ekmek ve Gül'le tanıştım. Değil mi? <laughs> Kusura bakma. Çok güzel bir gündü. Yani hem sorunlarımızın sorunlarından bahsettik sırasıyla. Bu kadar. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Şeyma'ya çok teşekkür ediyoruz. Biraz heyecanlı o. Dilan, sen neler söylemek istersin Ekmek ve Gül'le?
Ben de fakültesi öğrencisiyim. Gül'ü Hayat TV'den tanıyordum daha öncesinde. Kocaeli Üniversitesi'nde beraber çalışan topluluğunu tanıdım burada. İki arkadaş olmuşum. İçerisindeyiz burada. Çocuk sorunlarından bahsediyoruz burada. Bir de internet sitesi açtık. İnternette dair ne varsa paylaşıyoruz. Destek olmasını istiyorum. Dünyanın dayanışma davet ediyorum herkesi. Bizimle beraber.
Teşekkürler. Şimdi sıra.
Geçen yıl tanıştım. Benim kadın sorununa dair en çok etkileyen şey büyük olasılıkla mühendislikteki dil olacaktır. Sürekli küfür eden, kadın bedeni üzerinden küfür eden arkadaşlarım var. Bu sorunları, en temel sorunum bu olduğu için bu sorunları ve daha nicesini paylaşmak için işte Ekmek ve Gül'deyim. Hep beraber sorunlarımızı paylaşıp çözüm üretiyoruz. <laughs> Niye Elif atladık onu da bilmiyorum ama teşekkürler, bu kadar ben.
Biz de sana teşekkür ederiz. Sıra Elif'te. Elif.
Merhaba Ekmek ve Gül Portalı. Hoş geldin. İyi ki geldin. Yani buradan daha fazla canlı yayın yapmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız Kocaeli Üniversitesi açısından. Hem daha fazla kadına ulaşmak için bu portalı kullanacağız. Hem de sesimizin duymadığı, yetmediği yerlere ulaşmak için bu portal bizim için çok önemli. Bugün üniversitedeyiz. Üniversiteli kadınların yaşadığı dışarıdaki kadınlardan çok farklı değil. Ben de 3 yıldır bu atölyenin içerisindeyim. 3 yıl boyunca çok farklı şeyler yaptık, okumalar yaptık, kız kardeşlik bağlarımızı güçlendirdik. Bununla birlikte de aslında kadın mücadelesini yükseltmek için birçok şey yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Artık bu portal bizim bunun için yapmamız için bir araç olacak. Üniversiteli kadınların da işte cinsiyetçi söylemlerden, cinsiyetçi dilden, İşte şiddetten, uğradıkları mobbingden burada da çok fazla yaşıyorlar aslında bunu. Bunları yıkmak, hep birlikte dayanışmak için atölye çalışmalarımıza devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum ben.
Biz de sana teşekkür ederiz Elif. Kamile, sen Ekmek ve Gül'le ilgili neler söylemek istersin?
Merhaba. Herkese merhaba tekrardan. Ben de Ekmek ve Gül'ün içindeyim 3 yıldır. Kamile benim adım da. Siyaset bilimi öğrencisiyim. Annem kaymakam olacağımı zannediyor ama Türkiye'de hiç kadın kaymakam yok. Bu gerçekle onu yüzleştirmek istemiyorum. 3 senedir neler yaptık. Yeri geldi barış güvercini oldum. Çocuk gelin dediler. Daha nice nice şeyler ama beraber ürettik, paylaştık. Önümüzü kestiler, sesimizi kısmaya çalıştılar ama biz yılmadık. Yeniden hep beraberiz. Çok mutluyuz. Herkese teşekkür ediyorum ben. Burada yayında ve yapımda eli ve emeği geçen. Şu anlık bu kadar. Tekrar bir araya geleceğiz zaten.
Kamile arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi sıra Cemre arkadaşımızda. Cemre.
Merhaba. Biz biraz yayını zor şartlar altında yaptık. Yani biraz sıkıntılar oldu ama iyi ki yapabiliyoruz. Şu an sitenin olması bizim için çok güzel bir şey ve canlı yayınımıza devam etmek istiyoruz. Ekmek ve Gül benim için çok şey ifade ediyor. Ama işte bakalım, göreceğiz. Ben de biraz heyecan yaptım. Öyle tekrar görüşmek üzere.
Ben yollarım şimdi. Evet, Ekmek ve Gül portalı. Bizim canlı yayınımız bugünlük bu kadar. Hepinize buradan selamlarımızı, saygılarımızı ve sevgilerimizi yollarız. Bir dahaki canlı yayınımızda tekrar görüşeceğiz, emin olabilirsiniz. Bütün üniversiteli kadınlara da selamlarımızı yolluyoruz ve bizim Kocaeli Üniversitesi'nde böyle bir topluluğun olduğunu bilen veyahut da yeni öğrenen herkesi aramıza bekliyoruz. İyi günler.